Merhabalar arkadaşlar. Sabahtan beri videolarla uğraşıyorum. Bıktım. Evde kameramız vardı. Ondan az önce bir video çektim. Hem görüntü kalitesi onun buna göre çok daha, çok ve çok daha güzel. Yani onunla çektim. Onunla da telefon dosya biçimi bilmem ne biçimi desteklenemiyor dedi. Şimdi yeniden bir video çekiyorum. Av videosu da çekmiştim. Av videosu da çekmiştim sabahleyin. Onda da telefonun depolamasında bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Yani depolama dolu. Şu benim Hint tavuğum. Şu da horozu. Yeni getirdim bunları. Bunlar önceden vardı. Şu Hint kırması, şu Lohman. Şu Atax, şu Sussex kırması. Bunun adı şu anda aklımda değil. Şöyle kümesimizin içerisi. Çadır var. Buraya ben kendim yaptım. Çuvaldan ördüm. Hayvancıyık. Yani burası çok güneş olduğu için bu çadır yaptım. Gölgeye girsinler diye. Yani büyük ihtimalle sabahtan beri her videomda diye diye tekrarladığımdan bıkmış olduğum şey şu kümes. Neden bu kadar pis dersiniz yani, illaki dersiniz. Arkadaşlar benim kümesim pis değil. Yukarıda ağaç var. Bakın. Yapraklar dökülüyor. Tüy dökümünde. Tüy dökümünde. Bak. Tüy dökümünde. Tüy dökümünde. Sonra tüy dökümünde. Bir de şu yeni getirdiğim horoz tüy dökümünde. Bunlar tüy dökümünde. Bak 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 bak. Ya tüy dökümü de var işin içinde. O yüzden de temizlemiyorum. Tüy dökümü bitsin, ağaç yapraklarını döksün. Halledeceğim. Halledeceğim. Videosu da gelecek. Kanalda ağırlıklı olarak av videosu olacak. Tavuk videoları da ağırlıklı olacak arkadaşlar. Ama av videosu büyük ihtimalle daha çok olur. Şöyle kümesimiz. Şurada yem dıkınıyorlar. Ot bilmem ne bir şeyler yiyorlar. Ot vermiştim, yememişler birazcık şurada. Kurumuş gitmiş.
Şöyle. Tavuklarımız. Çillemiş çillemiş çillemiş. Bana biraz alışkın. Dokunduk bağırdı. Bunlar horozlarımız daha büyük arkadaşlar. Hiç kart horoz değil ya. Daha yeniler, o yüzden hiç ötme şey yapma pek yok bak. Hint kırması. Bu da Hint. Tavuk çok ürkek. Ama horoz o kadar değil yani. Şöyle göstereyim. Kamerayı şaştı kaldı hayvan. Ne getirdi lan bu değişik diye. Bu ne lan dedi. Yandan da gösterelim. Bu Hint. Horoz. Çiftimiz de yanımızda otlayacağız sanıyor yazık. Ben buna böyle hep çömel böyle otlardan veririm. Şimdi yaprakta deneyeceğim. Bak gördünüz mü? Kızım yaprağı yeme kızım. Olmaz. Heh. Yaprağı yeme. Sana tazesini getiririm. Ama ben de seni hep öyle besleyemem. Yere attıklarımdan yesene kızım. Horozumuz. Ve vule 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 vule. Horozumuz da bir işte yavaştan ötmeye bir şeylere başlamış. Bunu şöyle dedi getirelim, birkaç gün oluyor ya onları. Yeni geldiler. Şu, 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 bir de bu bir yıldır var. Horoz nereye gitti? Horoz içeri girdi. Daha demin gösterdim çilli horozla. Bir de çilli horozum. Çilli horoz da 2 ay önce mi ne geldi? Bunların horozları vardı arkadaşlar. Öldü. Sonra bunu getirdik. Ondan sonra bunu getirdik. Bu kamerayı niye o kadar hızlı çevirdim ben? Yazık bu da korkuyor. Horoz dövüp duruyor bunu. O ne lan? Kızdırmayın beni, gelir vururum bak size ha. Ezan okunuyor. Şöyle. Baba. Arkadaşlar lütfen yorum yapın ya. Yorum görmeyince üzülüyorum arkadaşlar. Olmaz ya. Yorumu yapın. Yani iyi yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına kimse yorum yok. Bilmem ne, hiçbir şey yok. Arkadaşlar olmaz. Yani ki hızlıca büyüyelim arkadaşlar kanalımız. Herkese gözüksün köpek videoları, bilmem ne videoları. 2 ay sonra da Cane Corso gelecek. Onun videoları. Cane Corso vs Dogo. Bakın Dogo. Dogo yaparız. Hı? İyi olmaz mı? Arkadaşlar.
Yani desteklerinizi bekliyorum. Köpek boğuşu videoları, bilmem ne videoları. Belki Dogo'yla Kana Korsa'yı yok lan, onları boğuştum ben. İşte Kana Korsa'nın boğuş videosu, bilmem ne videosu. Köpekleri nasıl saldırgan yapma videosu, böyle adamı nasıl yemelik yapma videosu. Bir sürü video gelecek arkadaşlar. Benim elim şimdilerde biraz boş. Yani çok video atacağım. Merak etmeyin. Yani hiç videosu kalmayacaksınız. Gece gündüz, gece de çıkarım şöyle bir etrafı, olduğum yeri gösteririm. Müthiş olur arkadaşlar. Siz de destek verirseniz videoların devamı baya bir gelir. Yani kusura bakmayın, avlumuz da birazcık dağınık. Yapacak bir şey yok. Yani dağınık olsun be. Rüzgar da var. Birazdan da av videosu çekeriz. Hatta bu videoyu bitirmem direkt yukarı şey yaparım. Av videosuyla birleşir arkadaşlar. Bir tane serçe vuralım. Yani ben kaç yaşındayım? 13 yaşındayım. 7 yaşından beri havalı tüfekle av mav bir şeyler yapıyorum. Ya şaka yaptım, 13 yaşında değilim. Şimdi yalan attım. 11 yaşındayım arkadaşlar. Tamam. Kendimi büyük göstermek istedim ama hayır arkadaşlar. 11 yaşındayım. 7 yaşından beri havalı tüfekle yani av yapıyorum. O yüzden de birazcık atıcılıkta oha lan bu çocuk ne yapıyor? Olabilir yani. Siz de yani normal öyle bir şey de diyeceğiniz. Büyük bir ihtimalle diyeceksiniz. Çünkü bir günde mesela ineceğiz. Tek saçmayla 10-15 kuş, 5 kuş, 4 kuş. Yani ne kadar denk gelirse. Şimdilerde serçe vuruyoruz. Kışın kara tavuk, yazın sığırcık, saksan avı falan fistan. Saksanı yemiyoruz bu arada, vuruyorum ben. Kızım. Kamerayı ısıtacaksın. Kamerayı mı ısıtacaksın? Aferin sana. Kuşlar var. <laughs> Kendimi tutamıyorum şu videoyu bitirip hemen yani <laughs> kuşları gıdıklamak istiyorum arkadaşlar, yani gıdıklamak değil mi? Vurmak. Bu videoyu bitirmeyeceğim. Devamında evde av olacak. Neyse ben eve gidiyorum arkadaşlar artık.